Hatay Erzin bölgesinde yaptığımız çalışmaların neticesini görmek için araziye geldiğimizde çok güzel olaylarla karşılaştık. Damlamadan yaptığımız Golden-S ürünü ve ana maddesi saf yosun olan organik maddeyi dekara beş litreden yirmi gün içerisinde yaptığımız uygulamaların neticesini görmek için geldik. Buradaki olayların da karşılığını görmek için geldik. Arkadaşlar, burası kireç oranı ve pH'ı yüksek olan bir toprak yapısına sahipti. Burada özellikle topraktaki canlı organizmaları beslemek adına ve organik maddeyi yükseltmek adına uygulattığımız saf yosun, ama bu bildiğimiz deniz yosunu anlamında değil, bu orman yosunlarından elde edilen bir ürün ve bunu da uygulattığımızda toprağa çok kısa bir sürede organik maddeleri çoğaltıp ve canlı organizmaları besliyor ve bunun e, kanıtı da şu an arazide göstereceğimiz mantar sporları, yani bildiğimiz mantarların ne kadar güzel bir şekilde yetiştiğinin e, resmini, videosunu çekip sizlerle paylaşıyoruz. Bakın arkadaşlar, damlamaların hizasında, şöyle kamerayı biraz yaklaştıralım. Bakın damlamaların hizasında mantarları görüyorsunuz. Bakın. Bakın. Bakın bunlar hepsi bu bölgede pH'i yüksek olan topraklarda olan mantarları gösteriyoruz. Bakın daha da ileriye gelelim. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın şu mantara bakalım. Bak. Maşallah. Bakın ne kadar güzel bir olay. Ve bu gelişimin anlamı şudur. Bu topraklardaki canlı organizmaların rahat bir şekilde çalıştığının ifadesidir. Bu da neye işarettir? Buradaki verilen makro ve mikro elementlerin ağaç tarafından çok sağlıklı bir şekilde aldığının göstergesi olacaktır. Ve zaten sezon içerisinde buranın gelişimiyle alakalı tekrardan göstereceğiz. Şöyle biraz daha yaklaşın. Bakın arkadaşlar, şuradan itibaren bakın her tarafta mantarlar var. Bakın.
Ve damlamaların hizasının olduğu yerlerde. Bakın. Harika. Bak. Çok sağlıklı ve güçlü mantar yapısı. Gelelim bakın. Geliyoruz. Bakın hepsi damlama hizasında. Bakın arkadaşlar şuradaki kümeye bakın. Bakın bunları şöyle tek tek söküyoruz. Bakın. Maşallah. Bu zamanda bu topraklarda mantar oluşumunu bulmanız çok ama çok zor. Yani toprağı yaptığımız ürünlerle özüne döndürmek hedefimiz ve bunu da zaten şu anki gördüğümüz manzarayla göstermiş oluyoruz. Bakın arkadaşlar diğer tarafta da aynı şekilde. Bakın. Mantarlar aynı devam ediyor. Bakın bu tarafta da aynı. Bakın ağacın damlamaların olduğu yerlerde hepsinde mevcut. Burada herhangi bir hümik asit, organik maddeler vesaire bu tür ürünleri de kullandırmıyoruz. Sadece ve sadece köklendirici ve verilen N P K'ları yukarıya taşıyan, asansör görevi gören Safyosun Bridge ürününü kullandırıyoruz. Ve beraberinde toprağın pH'si ile ilgili sorunu gidermek ve kireci kırma ile ilgili olan Golden-S ürününü kullandırıyoruz ve beraberinde N P K'lar. Başka da hiçbir şey yok.